Selamlar, herkese iyi günler diliyorum. Videoya hoş geldiniz. Dün seksen tane şirket borsada bilançolarını açıkladı ve bilanço dönemini sonlandırdık. Yeni açıklanan bilançolar arasında en çok merak edilen hisseleri seçtim. Burada yirmi tanesine göz atacağız. Hem temel hem teknik hem takas durumlarına gerektiğince bakacağız. Kısa kısa özet net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz hisseyi ileri sarabilirsiniz ve söylenen önemli seviyeleri not edebilirsiniz. Burada bazı destek direnç bölgelerine hedefleri ve stopları söylüyor olacağım. Karsan'la başlayalım. Karsan ucuz şirketlerden birisi. Bilanço geldi. Bilançoda alışık olduğumuz gibi yani öyle çok büyük karlar üreten bir şirket henüz değil. Çünkü borçları görüyorsunuz. sekiz milyarlık bir borcu var. Pardon, yedi nokta üç milyarlık bir borcu var. E, net borç. Öz kaynak altı milyar. E, şirketin satışları çok büyük. Tabii ki beş milyarlık e, Avrupa'ya da ciddi satışları var. E, brüt kar e, güzel, yine FAVÖK'te yeterli değil şimdilik ama ileride artma ihtimali var ve borçlardan dolayı çoğu finansal e, giderlere gidiyor e, elde ettiği karlar. Bu yüzden e, yani şirket gelecekte tabii ki umut vaat ediyor. Fiyatı da ona göre ucuz. Sonuçta bir buçuk piyasa değeri, defter değeri var. Fiyata şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi e, yaklaşık on dokuzlu seviyelerden şu an onlara gerilemiş durumda. Yani bilançolar kesinlikle fiyattan bağımsız düşünülmemeli. İyi bilanço vardır. E, şirket çok yüksek fiyatlamıştır. O şirkete pahalı deriz. Ama kötü bilanço vardır. Hisse çok ucuzdur. E, bu kötü bilançonun hisseye o zaman etkisi olmaz. Hatta aksine yükseliş de olabilir. Mesela Karsan buna örnek olabilir. E, yani ben bilançoyu çok kötü görmedim. Normal bir bilanço. E, ama Karsan çok dipte kal- kalmış bir hisse ve yakın zamanda bu hissede on bir yirmi beş ilk kırılımı gerçekleştikten sonra on iki elliler, ardından gap boşluğu olan on dört seksenler görülebilir. Hektaş'a geçelim. Hektaş çok yüksek borcu var. altı buçuk milyar T L'lik bir borç var ve son çeyreklerde sürekli zarar açıklamaya devam ediyor. Burada gittikçe öz kaynakları azalıyor ve bu yüzden de hisse fiyatı inanılmaz düşüş yaşadı. Şöyle zirvelerine baktığımızda gördüğünüz gibi en zirvelerden yaşadığı düşüşte yaklaşık yüzde seksen doksanlık bir düşüş yaşadı ve e, burada bazı bölünmeler de yaşadığı için e, fiyatı tabii ki bölündü. Yani üç dört liralara geldi. Şu son zamanda kısa vadede bir yükseliş yaptı. İşte beş yüz günlük ortalamaya dokundu. Burası bir satış fırsatı. Çünkü beş yüz günlük ortalama çok ciddi bir direnç. Gelen bilanço da ortada böyle bu direnci de yukarı kıracak nitelikte bir, bir bilanço olmadığı için ne olur? Buradan bir kar satışı yiyip dört otuzlara inebilir. dört otuzlarda çünkü hissenin yakın bir yatay desteği var şurası.
dört otuzlu seviyelere gerileme ihtimali var. Buralardan tabii ki alınmaz. Ee, ama gelecek çeyrek bilançolarda biraz daha toparlanma ve borcun azaldığı görülürse o zaman sekiz yirmilere doğru da potansiyel oluşur. Tezol bakalım. Tezol'de son zamanlarda şurada yüklü bir mal çıkışı oldu ve hisse burada destek bölgesi oluşturdu. on beş yirmi on altı elli aralığı destek bölgesi. Ee, gelen bilançoda bu sefer güzel bir kar açıkladı. Borcu olmayan bir şirket, e, bu açıdan güzel. Yani ucuz denilebilecek bir şirket. E, çok çok büyük beklentileri olmasa da bu fiyatlarda kalacağını pek sanmadığım şirketlerden birisi. Hisse de e, şu on yedi seviyesinin üzerine attığında, özellikle iki yüz günlük ortalama üzerine attığında yirmi üç yetmiş dörde kadar potansiyel oluşur. Odin'e geçelim. Odine'de şöyle gördüğünüz bir çanak hedefi var. yüz altmış sekizde tamamlanacak. Oraya yaklaşmış durumda gördüğünüz gibi. yüz altmış sekizlere geldiğinde ciddi bir satış yaşayabilir. Bilançoda da öyle parlak bir durum yok ve e, kağıt biraz pahalı. Yani biraz değil, bayağı bir pahalı aslında. E, on beş milyar piyasa değeri var. Şirket sadece iki milyar öz kaynağı ve bir milyar e, kasada nakiti var. Bence pahalı bir şirket. E, yani bunun piyasa değerinin üç dört milyar olması bence ederinde diyebileceğimiz olurdu. Bu tabi işte isminde teknoloji geçtiği için, yeni halka arz olduğu için aşırı fiyatlanmış kağıtlardan birisi. Buralardan almam. Ee, yani bu bilanço sonrası bir kar satışı yaşama ihtimali de var. Şuraları görme ihtimali de var. Yine kar stoplu elinde olanlar yüz otuz kar stopuyla devam edebilir. Alarko baktığımızda yine şirketin bir borcu var. Burada sera yatırımları devam ediyor ve henüz kâra dönüşmüş durumda değil. Ee, enerji fiyatlarındaki düşüş de tabii şirketi etkiliyor. Holdinglerin genelinde benzer durumlar var ve en ucuz holdinglerden birisi sıfır altmış. Piyasa değeri, defter değeri var sadece. Yani şuradan bakabilirsiniz. Toplam varlığı yüz sekiz milyar T L. E, şirketin piyasa değeri otuz dokuz milyar T L. Yani varlığının çok çok azına e, fiyatlanıyor aslında. Alarko'da da yani bilanço gelmeden önce şu birkaç gün aslında bu bilanço fiyatlandı. Yani önceden fiyatlanmış olduğu için burada tekrar ağır bir satış şimdilik beklemiyorum. seksen dokuz kırk seksen sekiz elli üzerinde kapanış yapabilirse tekrar yüz biri deneyecektir. Bunun üstünde de e, hissede hedef olarak yüz yirmi yüz yirmi dört bandı beklenir. Parsan çok iyi bir kapanış. Gördüğünüz gibi beş yüz günlük ortalamaya gelmiş. Burada yatay dirençler de kırılmış. Bu yatay bandı yukarı katlama beklentisi var. Bunu yukarı katladığında şuradaki gap boşluğu yüz on bir seviyesi hedef olur.
Parsan'da yani bilançodan bağımsız bir hareket e, görürüz büyük ihtimalle. Bilançoda FAVÖK güzel, FAVÖK artışı iyi bir e, zarara açıklamış. Bunun sebebi borç, e, borcun yükü. E, yani değerli bir şirket, on sekiz milyar varlığı var. Bir sanayi şirketi, bu sanayi şirketlerine gelen alımda e, Parsan'da faydalanmış. Yani Parsan çok pahalı fiyattaydı da bu bilanço geldi değil. Parsan ucuz fiyattayken e, zaten bu bilançoları fazlasıyla fiyatlamıştı. Teknik olarak da bu kanalı ikiye katlayıp yüz on bir önce, ardından yüz yirmi üçlü seviyeler o zaman görülebilir. Kront bakalım. Kront'ta bakın iyi bir bilanço, borç yok, güzel bir bilanço ama piyasa değeri biraz yüksek, yani iki nokta iki milyar T L baktığımızda tabii küçük bir şirket. Yani bunun şu an bu bilançoyla işte on milyar yirmi milyarlık bir şirket olma olasılığı çok az. Çünkü görüyorsunuz düşük karlılık, işte elli milyon kar, satışlar iki yüz yirmi milyon. Tabii e, yani bu çok fazla bir borcu yok, zararı yok olmaması güzel ama e, rakamlar düşük olması, satışların ve karın o etkiliyor. Son zamanlarda zaten hisse hızlı yükselmişti. Şöyle bakın yüzde altmış üç primli şu an kağıt. O yüzden bu bilançoyu satış fırsatı olarak kullanma ihtimalleri de var. Buna dikkat edilmeli. on iki kırk destek, on iki kırk altına inerse on seksenler görülür. on iki kırk üstünde görebileceği yakın direnç on beş yetmiş. Vakko geçelim. Yüksek faizler tabi Vakko'nun işlerini kötü etkiler. Ee, burada satışlar yüksek olsa da kar üretemiyor. Ee, yeterince yüksek kar elde edemiyor ee, şirket. Çok fazla bir borcu yok. Bence ucuz, orta uzun vade değerlendirilebilecek şirketlerden. Ee, bence en kötü artık geride bırakmış e, iyi firmalarımızdan birisi. Neden bunu söylüyorum derseniz, yani zirveden baktığımızda yüz kırklı seviyelerden buraya geldi. Hisse yüzde elli beş düzeltme yedi. Şu anki seviyesinden eski zirvesine yükselse yüzde yüz yirmi beşlik bir potansiyeli var kağıdın. Yani eski gördüğü seviyeleri de ben de bence çok rahat görecektir. Burada faizlerin düşme trendi devam ettikçe, yani faizler düştükçe Vakko'da da yükseliş bu şekilde dalgalı ve e, bir trende girerek yoluna devam edecek diye düşünüyorum. Buradaki işte şu yakın tepelerin hep kapanacağını, yakın tepelerin hep görüleceğini düşünüyorum faizler düştükçe. Çünkü faizler düştükçe bu tarz şirketlerin karları artar mutlaka. Mogan geçelim. Mogan teknik olarak beğendiğim hisselerden birisi. elli günlük ortalama iki yüze yaklaşıyor. Burada bir Golden Cross kesişimi yaklaşıyor. Önce on bir yirmi dörtlü seviyeler, ardından on dört on dört kırklı seviyeler hedeflenebilir. Mogan'da da Bilançoda çok bir sürpriz yok. Zaten böyle bir bilanço bekleniyordu. E, şirketin otuz bir milyarlık yüksek bir borcu var. Burada yatırım süreci, yatırım süreçleri devam ediyor ve e, iyi satışı olsa da güzel FAVÖK'ü de var. E, ama bu borçlara gidiyor. Baktığınızda sıfır otuz sekiz piyasa değeri defter değeriyle çok çok ucuz e, şirketlerden birisi, hem sektörde hem endekse göre baktığımızda çok ucuz. G S D'de beğendiğim kağıtlardan küçük bir hisse, şöyle trendini koruyor durumda. Yakın desteği dokuz kırklı seviyeler, on ikiye kadar e, potansiyeli var kısa vadede. Bilançoda sürpriz yok. Borcu olmayan e, iyi şirketlerden birisi. Bence ucuz. Sadece dört buçuk milyar piyasa değeri var. Ama öz kaynağı ve varlıklarına baktığımızda bakın ne kadar yüksek olduğu ortada. Öz kaynak on milyar, toplam varlık on yedi milyar. E, burada net borcun olmaması da bir avantaj. Yani her açıdan e, oldukça ucuz bir şirket diyebiliriz. Şu an küçük bir zarar açıklaması önemli değil. Gelecek çeyreklerde zaten yüksek karlılık açıklar e, baktığımızda. Ben o yüzden G S D'de de bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yani ucuz fiyatlarda olduğunu, e, oldukça ucuz kaldığını düşünüyorum. G S D H O yine aynı şekilde beğendiğim, ucuz kaldığını düşündüğüm hisselerden. Yakın tepesi işte beş altmış altı seviyesini kısa vade görebilir. E, dört otuz yedi, dört on bir yakın destekleri. Şöyle baktığımızda bunun da bir nokta dört milyar piyasa değeri var sadece. Yine çok ucuz bir hisse. E, üç buçuk milyar toplam varlığı, borcu yok. iki nokta dört öz kaynağı var. Yine piyasa değeri olsun, F D F A V Ö K olsun çok çok ucuz rakamlarda. Yani her hissede işte şu karlılığın çok yüksek olmasına gerek yok para kazanmanız için. Normal bir bilançoda ucuz kalmış bir şirkette size teknik kırılımlarda güzel paralar kazandırabilir. İşte G S D'de, G S D H O mesela bunları örnek bence. Çünkü uzun zamandır yatayda bekliyordu. Yani bu hisse beş altmış altı kırıp sekiz ona da gidebilir rahatlıkla. Çünkü yaklaşık bir buçuk yıldır burada yatayda iyice sıkıştı ve burada e, çok beklediyse bu tarz bekleyen kağıtların kırılımlarında yakalamak iyi oluyor. Yatay dirençler kırılıyor. E, işte dört on bir mesela stoplu, pardon dört otuz iki stoplu olacak şekilde denenebilir bu tarz kağıtlar. Tümosan yine sağlam şirketlerden, eski zirvesini hedefliyor. Burada yeni bir trend oluşturuyor. Bakalım bilançosuna. Yani bir sürpriz durum yok. Ee, az bir borcu var. Ee, ucuz bir şirket. on beş milyar piyasa değeri var sadece. Ee, satışların artması şu an zor. Çünkü hem faizler yüksek. Ee, baktığımızda FAVÖK'te yine bir düşüş var. Şöyle baktığımızda işte bir defter değerinin altında bir firma e, görüyoruz. yüz yirmi bir güçlü destek seviyesi. yüz yirmi biri destekle eski zirve yüz doksanlar orta vade hedeflenir.
ODAŞ ciddi bir toparlanma içerisine girdi. beş elli üç hissenin orta vadeli desteği beş elli üç üzerinde yedi seksen dört hedeflenir. Benzer grafik nerede vardı? Bakın Hektaş'ta. Hektaş'ta burada iki yüz günlük ortalamayı kırdı. beş yüze doğru gitti. beş yüz günlük ortalamasına doğru gitti. Şimdi ODAŞ'ta bakın iki yüz günlüğü kırdı. beş yüz günlük ortalamasını hedefliyor. Şöyle bilançoya göz atalım. Bilançoda pek bir sürpriz yok. Borcu olmayan bir şirket. E yine enerji fiyatlarından dolayı satışlar ve FAVÖK yüksek olsa da burada yeterli kar üretememiş ama oldukça ucuz yani iki nokta iki F D FAVÖK sıfır elli iki piyasa değeri var. E, toplam varlığı kırk milyar, piyasa değeri sekiz buçuk milyar. Çok çok ucuz bir şirket. O yüzden ben beş yüz günlük ortalamanın görüleceğini düşünüyorum. Yani bugün yarın yaptığı hareketin bir önemi yok. beş elli üç üzerinde kaldıkça yedi seksen dört hedef. Buna odaklanmak daha iyi e, getiriler sunuyor her zaman. Bobet geçelim. Bobet elli günlük ortalamada bir kapanış yaptı. yirmi nokta altmış e, burada kısa vadeli stop dikkat edilmeli. E, bir zarar açıkladı ise yani bu kadar e, düşük karlılık açıklaması beklenmiyordu. Yani satışları yüksek, işte pek bir borcu yok. Ona rağmen e, maliyet baskısı yüzünden e, böyle bir zarar açıkladı. Ucuz bir şirket, yani pahalı denilemez. bir nokta yirmi dört piyasa değeri var sadece. Şöyle baktığımızda bu bilanço sebebiyle desteklere işte on dokuz seksen ve on dokuz otuzlu seviyelere gerileme ihtimali var. Entra iyi bir kapanış yaptı. Şurada güzel bir flama oluşturuyor. Bu flamanın ben yukarı kırılacağını düşünüyorum ve önce on dört liranın aşılacağını e, düşünüyorum. İyi bir bilanço, hafif bir kar da var. yirmi iki milyar piyasa değeri var. sıfır yetmiş dokuz piyasa değeri defter değeri. Yani bu bilançoda bir sorun yok. FAVÖK de çok iyi gelmiş. Satışlar da oldukça artmış. Bunlar güzel gelişmeler. Entra'da bu flamanın ben kırılarak önce on dörtlere, oradan çanağın tamamlanması, yani şu gördüğü eski zirvelerin on altı on seviyelerinin görülmesini e, beklem-, bekliyorum. Astor ana ortalamaların üzerindeyiz. beş yüz, iki yüz ve elli günlük ortalamalar üzerindeyiz. Kısa vade yüz otuz seviyesini hedefliyor. Şirketin bilançosu bence oldukça güzel. Ee, bir, bir borcu yok. Ucuz bir firma. Şu an bekleyen siparişleri şirketin piyasa değerinden daha yüksek. E, bu tarz veriler tabii ki hisseyi destekler durumda ve bu tarz şirkette borsada nadir, yani bu sürekli karını arttıran, büyüyen, bekleyen siparişleri piyasa değerinden yüksek şirket bulmak da zor borsada. Yabancı yatırımcıların o yüzden her zaman dikkatini çekiyor ve fazla düşüşe izin vermiyorlar. Bence yüz iki altmış güçlü destek, önce yüz otuzlar hedeflenmeli, sonra yüz kırk sekiz seviyeler görülebilir. O B S kısa vade hızlı yükseldi. Ee, şöyle baktığımızda Son günlerde yaklaşık yüzde kırklık bir yükseliş yaşadı OBASE. Bilançoya bakalım. Güzel küçük bir kar gelmiş. Ee, yani küçük bir şirket zaten, bir nokta sekiz milyar piyasa değeri var. Ee, kısa vade bu hızlı yükseliş yaptı. Şu an kırk iki direnç bölgesinde. Yani kırk ikileri aşmaya çalışıyor. Eğer bugün kırk iki üzerinde kalmaya başarırsa tutmaya devam edilir. İşte gap boşluğu kırk altı yirmi ve elli bir hedeflenir. Ama kırk ikiye geçemez. Burada satış görürse de biraz satıp kar alınabilir. Onun dışında bence orta vadede tutmakta da bir sakınca yok. otuz altı yirmi destek. Burada elli beşler hedeflenir orta vade. Gesan bence çok iyi kapanış yaptı. Özellikle geçen gün de şöyle e, aşağıda desteğini test ederek iyi bir kapanış yapmıştı. Bu sefer de bir doji mumu sayılacak bir mumla kapattı. Önce beş yüz günlük ortalama elli dokuz altmış görülecektir. Ondan sonra altmış sekize doğru kısa vade ilerleyebilir. Bilanço yani diğer enerji şirketleri gibi e, bir durum var ortada. Satışlar yüksek olsa da maliyetler de bunu e, destekliyor. Yani e, kötü destekliyor. Net borç çok fazla bir borcu yok. Varlıkları yüksek. Yani bence ederinin altında, yani ederinin en az yüzde kırk elli altında kalmış bir kağıt. E, piyasa değeri sadece iki. F D F yok altı nokta altı. Ben bu bilançoyu kötü görmüyorum. Bence ortalama bir bilanço. Yani böyle çok yüksek karlılık olmadığı için tabii ki çok iyi bir bilanço diyemeyiz. E, ama Gesan'da elli dokuz altmış ve yukarıdaki hedefleri görmemize yetecek bir bilanço olduğunu düşünüyorum. Europower bakalım. Europower'da da e, baktığımızda yirmi dokuz on altı güçlü destek, yakın tepesi otuz yediler e, görülebilir. Europower bilançosu da Gesan'dan farklı değil, benzer bir bilanço. Yani çok bir borcu yok. E, yine ucuz kalmış şirketlerden. Son olarak Ülker bakalım. Ülker'de beklentilerin bir tık üstünde e, kar açıkladı. Bu güzel. E, yine yönetilebilir bir borcu var. E, şirketin satışları çok yüksek. Yine maliyetler burada e, engel oluyor yüksek karlılığına. Yine faizlerin düşmesi bu tarz kağıtlara pozitif etkisi e, yaratacaktır. Pozitif etkiler yaratacaktır. bir nokta bir piyasa değeri defter değeri var. Ülker'in tekniği güzel. Yani teknik açıdan tam iki yüz günlük ortalamada burada kırılım yerindeyiz. yüz on dokuz elli yukarı kırıldığında yüz otuz sekizlere kadar kısa vade bir yükseliş beklentisi var. yüz on üç yetmiş ve yüz on iki otuz yakın destekleri. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa her zaman sorabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.